Zulmettim. İnni zalemtu nefis. Ben nefsime zulmettim. Mağfiret eyle Rabbim. Nefis nedir bilmedim. Nefs kötüdür dediler. Onu düşman zannettim. Meğer bedenim imiş. Dönüp onu görmedim. Beşer denen bu alem nefsin kendisiymiş. Toprak gördüm, aldandım. Aslına hiç bakmadım. Ellezi halakakum min nefsi vahidetin. Tek nefisten yarattın. Hiç tefekkür etmedim. Nefsine arif olan Rabbine arif imiş. Ben arefe nefsehu. Sırrını hiç bilmedim. Nefs ruh ile bedendir. Nefsin sahibi Allah. Vücut benim zannettim. Zatını hiç bilmedim. Ruhun sırrı nefestir. Nefsin sırrı nüfustur. Nüfus sahibi Allah. Ona layık olmadım. Nefsi zaikat el mevt. Beden elbet fanidir. Gelen bir gün gidiyor. Hiç dersimi almadım. Fani olan nefistir. Kader böyle yazılmış. Baki olan Allah'tır. Can secdesi etmedim. Cuma. Nefsine arif olmak, vücudun zatına ermektir.
Fani olduğunu unutmamak, baki olana secde etmektir. Cumanız ölü kalbin dirilmesi ola, can ile canlanmak ola, can secdesine erişmek ola.